Herkese merhaba arkadaşlar. Bu, bugün sizlerle birlikte bu Brawl Stars oynuyoruz. Daha fazla Brawl Stars video gelmesi gayet oldu. Evet arkadaşlar, bu bölümde gördüğünüz gibi altı bin doksan bir kupayız. Ve bana mister P çıktı. Bir ördek yavrusu çıktı. Ve altı bin kupada kaç karakterimiz var? yirmi altı karakterimiz var. Yapalım. Evet. Bakın, bakın, bakın bununla oynayacağız işte. Uzatmadan başlayalım. Yani bu, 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 bugün video bayağı bir dedik. Evet abi. Evet. Ya full kız. Ne oldu? O oyuncu böyle niye gitti? Neyse oğlum. Gebertin beni. Gel ben seni geber. Oğlum ben böyle de oynarım. Onu sikeyim. Es, eskiden mobilden de çok çok oynarım. Arkadan gebert şunu. Sonra bir de gel beni de gebert. Ben seni gebert. Allah. Oğlum o ses nerede? Kardeş sırf ve benim bekliyorum. Bu arada aa, para da geliyor, altın yağmuru mu? Arkadaşlar ya Rabbi artık kardeşim de bunun aksesuarını açmış. Neyse benim bin liram da yok. Buradan kaç? Aa, bir şey gelmiş lan. Ben bunun geldiğini hiç anlamadım bile. altmış yazdı. Çık oğlum. Aa, bu gelmiş lan, hiç haberim bile yok. Neyse arkadaşlar ben neyse. Biz oynamaya devam edelim de hemen. Onları tüm hesaplarımı da açacağım ama videoda değil maalesef. O yüzden video çok uzun olmayacak herhalde.
sekiz dakikalık video olabilir. Dakikaya gerek yok. Arkadaşlar bu, bu arada ben Faruk'un hayatına geçeceğim yani ama altmış abone olmamız lazım yani. Çok uğraştım arkadaşlar. Hala da uğra uğraşmaya devam ediyorum. altmış abone lazım yani. Hadi arkadaşlar. Ama geller cebe. altı abone de daha gelsin. Minecraft'ta Faruk'un hayatına bak. Hoppa. Oh be. Gel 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 gel. Biri bitti öyle. Şöyle koyalım. dokuz iki. Selamun aleyküm. Kanka nereye gidiyorsun? İki ekmek. Ekmek al da gel. üç tane <laughs> ekmek al da gel ya. Kahvaltı yapacağız. Hop hadi sen de git. altmış bir cana kaldı. Kaçırmadım. Trabzon'a selamlar. beş bin hasar vermişiz be mister P'e. kırk dört jeton daha geldi. Ha bu ne cık cık diyorsun? Ha Brawl Pass. Kanka alsana bana bir tane bu Brawl Pass. Yapmış Brawl Pass. Bana da al bir tane. Ben de bayağı pahalı bence bu. doksan T L. Oğlum doksan T L'ye daha iyi şeyler alınabilir mesela. Ama oyunda değil, gerçek hayatta. Hoppa gitti. Helal lan. Hii, oğlum ben alacaktım yükleri ya. Anam gebertme beni. Gebertme. Yapıştır. Yapıştır. Anam uhu kalmadı ama. <laughs> Bu da bitirdik. Yapıştır. Lan gel gitti. Düzeldi. Bak yine bozuldu. Niye böyle oldu? Düzeldi. Gel gel. Ör, örde öl lan. Ya da gel vurayım bir tane. Aa, o nasıl gitti lan öyle hemen? Kaç hasar vermişim? bir bin. Trabzon'a selamlar. Nerede altmış var ya. Her altmış bir gördüm de aynısını. Bunda bunda hani diyeceğim. <laughs> Gel gel. Anam bu beni gebertecek. Berat beş Pro. Ben de Arda elli iki Pro o zaman. Easy sordu. <laughs> Anam geberip gittik. Oğlum bu ne ya?
Oha gördüm. Gördüm gördüm. dört bin ee, çok hasar vermişiz. Neyse biz hasar vermeye devam edelim çünkü jeton gelecek. Hoppa geberttik. Ah, vur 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 vur. Anam kim vuruyor lan? Abi vurmayın. Abicim vurma. Vurma. Ölüp gideceğim vallahi ölüp. Allah rızası için gel bak şimdi ölüp gideceğim. Anam. Ölüp gideceğim zaten şurada bir gram canım var. Zaten penguenim. Tek vuruşta geberip gidecek. Ulan oğlum sen kime gebertiyordun lan az önce? Anam. Abi pardon. Pardon. Fake atmıştık ya. Şaka yaptım oğlum. İnanmayın. Bak orada bir tane bir şey kalmış, onu da aldım. Boom. Evet arkadaşlar bomba boom diye patlamış. O, e, bu adam da ismini o yüzden boom koymuş. <laughs> Çok güzel bir laftı bence. Güzeldi. Hemen kaçıyor. Gel gel vurayım sana bir tane gel. X artık. Yine bir birincilik. Aa çok tatlı lan bunun şimdi. Tamam işte. yirmi dokuz bin hasar. Bayağı sağlam hasar vermişiz ha. Bin altın olsun ne olur. Ne olur şuradan üç bin tane daha. Allah razı olsun bin tane daha gelsin. Hatta iki bin tane gelsin. İki aksesuarı da alayım daha. Bıktım iyice. Sen iyice ya. Neyse video. Evet arkadaşlar bu, bu video bayağı bir uzun olmadı çünkü sıkıldım artık. Daha yapacak bir şeyler de kalmadı. Yani o yüzden Minecraft'a başlayacağım herhalde. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonra geldik. Daha fazla Brawl Stars videodan gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Evet kendinize iyi bakın. Bay bay.